50 küsür bin, 52 bin kilometre yaptık Türkiye'de. Bu eğitilebilir, öğretilebilir zihinsel engelli çocuklarımızın gittiği okullarda çalışıyoruz. Bunlar sizlerde işte çıraklık veya iş eğitim merkezi adı altında bilinir. Orada çalışıyoruz. Davet üzerine gidiyoruz. Davetleri biriktiriyoruz, sıraya koyuyoruz. Ayda bir hafta sonra uzak mesafe, uçakla gidebileceğimiz mesafe, bir hafta sonra yakın 300-400 kilometrelik mesafede gitmeye çalışıyoruz.
Şimdiye kadar kaç
Kaç?
ilde tarama yaptınız bu şekilde?
Şimdi tarama dediğimiz zaman biz yokuz. Taramayı biz Türkiye'deki sağlık uygulamalarından silmek istiyoruz. Tarama şu. Nereye giderseniz gidin, çocuğa ağzını açtırırsınız. Ağzında 3 tane çürük var dersiniz, bir kağıt verirsiniz ve dönersiniz. Bu taramanın kimseye faydası olmaz. Herkes çocuğunun ağzında çürük olmadığını bilir. Bir de niye kağıt yazıp da veriyorsun çocuğun ağzında 3 tane çürük var? Peki ne olacak dediği zaman vatandaş, bizim yaptığımız tarama değil. Biz muayenelerini yapıyoruz. Tabii ki ağız içi muayenelerini yapıyoruz. Çürüklerini tespit ediyoruz. Çok güzel bir formumuz var. İşte ailede başka engelli var mı? Akraba evliliği mi? Babası sağ mı? Ölü mü? Çok güzel böyle 70-80 tane soru bankamız var bizim. Onları işliyoruz. Dünya Sağlık Teşkilatı normlarına uygun işte dişlerin şekilleri var. Dişin neresi çürümüş, neresinde dolgu var. Şimdiye kadar çekim yap. Bunları tespit ediyoruz. Güzel bir anamnez alıyoruz hastadan. Bir de her hastamıza ağız ve diş sağlığı fırçalama eğitim veriyoruz elini tutarak. Diyoruz ki arkadaş önce istediğin gibi fırçala bakayım ağzını. Sen fırçalıyorlar. Aynalar var. Diyoruz ki işte temiz oldu mu? Temiz oldu diye bağırışıyorlar. Bizim özel boyamız var. Yani bütün dünyada kullanılan özel boya var. O boyayı dişlere sürdüğünüz zaman fırçalanması gereken yerler boya alıyor, kirli yerler. Plak dediğimiz olan yerler, tart dediğimiz yerler boya alıyor, kırmızı oluyor. Temiz yerler beyaz olarak oluyor. Diyoruz ki şimdi artık bizim istediğimiz gibi bu kırmızı yerleri temizleyeceksin. Böyle bir eğitim veriyoruz. Bu eğitim çok önemli. Özellikle engelli çocuklarımıza eğitim çok önemli. Bundan sonra da acil dolgusu var, çekim var. Onlardan bir tanesini yapıyoruz. Diğer çekim ve dolgular için de gene bölgedeki, gittiğimiz şehirdeki, kasabadaki serbest diş hekimlerine uğramalarını, ziyaret etmelerini söylüyoruz. Böyle bir çalışma içindeyiz.
Deneyelim mi? Sümeyye, Sümeyye, diş taşlarını temizleyelim mi? He? He? Anneanneye mi gideceksin? Hadi gel, annem de gelsin, senin böyle iltihaplarını, ağrıyan dişini tedavi edelim. He? Hadi gel. Hadi gel. Gel.
Hadi gel Sümeyye sen.
Abi. İsmi ne?
Mahmut.
Mahmut.
Ailesi de zorla dişlerini fırçalıyormuş.
Mahmut.
Fırçalatmıyormuş da.
Akraba evliliği var mı anne baba arasında?
Mahmut.
Mahmut bir güzel dişlerini göre.
Dur. Yazsan görüyor.
Dur. Bir daha.
Tutma elinden. Böyle böyle.
Aç bakayım.
Ne olur?
Mahmut hiç ağzını açmaz.
Tarama yok.
Evet.
Tarama diyeni tararım.
Aferin be. Şımarıksın diyor. Annesi şımarıksın diyor.
Ama kesin.
Anne şımarıksın denir mi ya?
Bana bak, sana
Yetmiyordu değil mi? Kaç kez yapacak? Güzel kız. 4 kere, 5 kere yapacağız. İyice süpür, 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 süpür. Sonra buralarını da böyle böyle fırçalayacağız. Böyle böyle böyle.